üç D Vectra, yapılacak operasyon öncesinde hastaya üç boyutlu olarak tahmini sonucu göstermek ve planlamayı yapmak amacıyla kullanılan bir teknolojidir. Süreç, hastanın Vectra üç D kamerasıyla üç boyutlu fotoğrafının çekilmesiyle başlıyor ve ardından doktorun özel bir program kullanarak ameliyat planlaması yapması ve ameliyat sonrası beklenen görünümün üç boyutlu olarak hastaya gösterilmesiyle devam ediyor. Ayrıca üç D Vectra teknolojisi sayesinde hasta, operasyon öncesinde doktoruna beklentilerini daha net aktarabiliyor. Hastanın operasyon sonrası tahmini sonucu görmesi, sürecin daha sağlıklı ilerlemesini ve doktorun hastanın beklentilerine hakim olmasını sağlıyor. Ento Cerrahi Tıp Merkezi'nde üç D Vectra teknolojisiyle burun operasyonları dışında kalça, meme, karın, basen bölgeleriyle ilgili estetik operasyonlarda da çok daha başarılı sonuçlara ulaşmak mümkün.